Evet sevgili öğrenciler, bu videoda çarpma işleminin nasıl yapıldığını göreceğiz. Öncelikle örneğimizi bir okuyalım. Her birisinde yirmi üç öğrenci bulunan üç servis aracında toplam kaç öğrenci olduğunu bulalım. Evet, üç adet servis aracı var. bir, iki, üç ve her birisinde yirmi üç öğrenci var. Bunu toplama olarak da yapabilirim. Fakat çarpma işlemi için şunu söylemiştik. Aynı sayılardan yapılan toplama işleminin kısaltılmışıdır. Dolayısıyla yirmi üç ile yirmi üç öğrenci olduğu için yazdım. Kaç tane servis aracım vardı? bir, iki, üç. üçü çarpıyorum. Burası birler basamağı. Burası onlar basamağı. Şimdi çarpma işlemini yapabilmek için ritmik saymaları çok iyi bilmem gerekir. üç ile üçü çarpıyorum. Yani üç tane üç. üç, altı, dokuz. üç kere üç, dokuz. Birler basamağım bitti. Şimdi onlar basamağına geçiyorum. üç ile ikiyi çarpıyorum. üç kere iki, altı. altmış dokuz öğrenci bulunmaktadır. O zaman üç servis aracında altmış dokuz öğrenci vardır. Çarpma işlemine devam edecek olursak otuz iki çarpı iki. Önce ne yapıyorum? Birler basamağını çarpıyorum. Birler basamağı. iki çarpı iki. iki kere iki. iki tane iki. Kaç eder? dört. Birler basamağında işim bitti. Şimdi onlar basamağına geçiyorum. Çarpma işlemi yaparken önce birler basamağını çarptım. Aynı sayıyı şimdi de onlar basamağına çarpıyorum. iki çarpı üç. iki kere üç. iki tane üç. altı. Sonucumuz altmış dört.
Şimdi yirmi dört ile üçü çarpacağız. Önce ne demiştik? Birler basamağından başlıyoruz demiştik. Birler basamağı. üç kere dört. üç kere dört. Ritmikler saymaları da çok iyi bilmemiz gerekir. on iki. E, buraya ben bir tane sayı yazabiliyordum. Ne yapıyorum? on iki bir kenarda beklesin. on ikinin burası birler basamağı değil miydi? Birler basamağıydı. on ikinin ikisini yazıyorum. Biri onlar basamağına taşıyorum. Çarpma işleminde toplamadan farklı olarak buradaki elde hemen toplanmaz. Kenarda bekletilir. Çarpma işlemi yapıldıktan sonra eklenir. Çarpıyorum. üç kere iki. üç kere iki altı eder. Burası onlar basamağı. Bir eldemizde üzerine ekleyince yedi olur. Sonucumuz yetmiş iki. Diğerine geçecek olursak yine aynı şekilde on yedi ile beşi çarpacağım. Nereden başlıyorum? Birler basamağından başlıyorum. Birler basamağından. beş kere yedi. Ritmik saymalardan da biliyoruz zaten. beş kere yedi otuz beş. otuz beşi buraya yazdım. Ne yapıyordum? E buraya iki sayı yazamayacağıma göre birler basamağını buraya yazıyorum. beş. Onlar basamağını da onlar basamağını çarptıktan sonra eklemek üzere buraya getiriyorum. Bekletiyorum onu. beş kere bir beş. üç de elde sekiz. Sonucumuz seksen beş. Şimdi yirmi dört ile on ikiyi çarpacağız. Önce ne diyorduk? Birler basamağından başlıyoruz diyoruz. Birler basamağından. iki kere dört. iki tane dört. Ritmik saymalardan biliyoruz. dört, sekiz. Yazıyorum birler basamağına. Şimdi birler basamağındaki sayıyla üstteki sayının onlar basamağını bitiriyorum. iki kere iki, dört. Burada çarpacağım bir sayı burası bitti. Alttaki sayının, alttaki sayıyı üstteki sayının hem birler basamağıyla hem onlar basamağıyla çarptım, bitti. Şimdi bunu kapatıyorum. Neye geçtim? Onlar basamağına. Onlar basamağındaki bir ile şimdi üstteki sayının Birler basamağındaki dördü çarpıyorum. bir kere dört, dört. Ama yazarken ne yapıyorum? Bir basamak kayıyorum. Çünkü ben aslında on ile dördü çarptım. bir kere iki, iki. Toplama işlemi yapacak olursam sekizin altında sayı yok. Yazıyorum sekiz. dört, dört daha sekiz. ikiyi de aşağıya yazıyorum. Diğer işlemimize geçelim. Yine birler basamağından başlıyorum. dört kere üç. dört tane üç. üç, altı, dokuz, on iki. on ikinin ikisini buraya yazıyorum. Birini, değil mi? İki sayı yazamadığım için ayrı koydum. Çarpmadan sonra eklemek için kenarda bekletiyorum. Sonra dört ile onlar basamağındaki sayıyı çarpıyorum. dört kere yedi, dört tane yedi. yirmi sekiz. Bir de elde yirmi dokuz. Şimdi dört bitti. dördü kapatıyorum. Şimdi bir ile çarpıyorum. bir kere üç, üç. bir kere yedi, yedi. Ve toplama işlemini yapıyoruz. iki, dokuz, üç daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. yedi, iki daha dokuz. bir de elde on. Şimdi iki yüz seksen beş ile üçü çarpıyorum. üç kere beş, on beş. on beşin beşi elde var bir. Birler basamağı bitti. Şimdi onlar basamağına geçiyorum. üç kere sekiz, üç tane sekiz. sekiz, on altı, yirmi dört. Burada da bir eldemiz vardı. Onu da ekliyorum. yirmi dört. Bir elde daha. yirmi beş. yirmi beşin beşini yazıyorum. Elde var. Yine iki. Şimdi geldim yüzler basamağına. üç kere iki, altı. iki de elde sekiz. Sonucumuz sekiz yüz elli beş.